Maraş katliamı olduğunda lise 2 ya da lise 3'teydik. İlk o zaman Adıyaman'da bir protesto eylemi yaptık. Okulu boykot ettik falan. İlk cezaevine girişimiz de bu vesileyle oldu. O dönemin o ilk gençlik şeyiyle çok etkilemişti beni. Hatta Maraş'ın hikayesini, senaryosunu Beynelminel'den önce kaleme almıştım. Katliamı biraz hep mezhep çatışması şeyine indirgenmek istenir. Bunun arka planı, sosyoekonomik, sosyokültürel arka planı yeterince irdelenmemiştir ve bu iyi bir şey gibi gelmiyor bana. Bir slogan derbederliğine, bir slogan arbedesine kurban gidiyor. Salt Alevilere yönelmiş bir şey gibi anlatmak böyle kurban etmektir. Salt Kürtlere, salt solculara diye başlayan her türlü tespit dönemin ve olayın gerçekliğini açıklamaktan bir hayli uzaktır. Hadise, hani sanırım bu konuda laf edebilecek kadar araştırma yaptım. Bir kaba bir hesapla 8-10 bin sayfa belge, bilgi, tanıklık taraması yaptım. Linç histerisiyle ilgili araştırmalardan faydalandım. Olay biraz bir yönüyle şöyle. Bu arada daha önce dedim yani salt Alevilere değil ama Alevilere dönük bir katliam değilmiş gibi de anlaşılmamalı bu söylediklerimden. Fakat böyle dediğimiz zaman sadece bir boyutunu anlatmış oluruz. Anlatmaya çalıştığım o.
Maraş katliamı, rejimin gelişen yeni dinamiklere karşı kendini tahkim etme aracı olmuştur. Katliamın ardından Kürdistan'da ilan edilen sıkı yönetim fiili olarak darbe koşullarını yaratmıştır. 12 Eylül faşist darbesinin 1960'lardan itibaren gelişen devrimci demokrat fikirleri, Kürt ve Alevi kimliklerinin uyanışını hedef aldığı düşünüldüğünde katliamın nedenleri anlaşılabilir. Türkiye'yi belli bir istikamete sokmak isteyen muktedirler, uluslararası güçleri de arkasına alarak katliamı planlamıştır.
MİT'in bölge yapılanması değişiyor. Bu çok önemli bir şey. Maraş'ın da içinde olduğu o Altın Hilal denilen yer ayrı bir idari yapıya kavuşturuluyor. Ve Ecevit'in sonra Anlattıklarından öğreniyoruz ki oradan bir istihbaratsızlık başlıyor. Sıfır enformasyon. Yani merkezi idare orada ne olup bittiği hakkında hiçbir fikre sahip değil. Bu önemli bir başlangıca işaret ediyor. Neydi? Dönemin ortamını hatırlarsak Ecevit sürekli sıkı yönetim ilanına zorlanıyordu Ecevit hükümeti. Ve Ecevit buna direniyordu. Sıkı yönetim gelince bir darbeyle sonuçlanmadan gitmeyeceğini biliyordu. Onun için uzun süre direndi. Kayıtlara geçmiş, dosyalara geçmiş bir bilgi var. Belgesellere konu edilmiş. Sir Alexander Peck diye bir Amerikalı geliyor. Bölgede Alevilerin, Kürtlerin, Sünni Türklerin, Türkmen Alevilerin durumlarını, yerleşimlerini falan araştırıyor. Bir rivayet para dağıtıyor orada belli aşiretlere. Düşünün ki Kerbela'da bile etkili olmuş, yani burada niye olmasın? Öldürdüğünüz Alevinin malı, canı, namusu size helaldir demiş. Tacizler, tecavüzler ve öldürmelerde en büyük etken bu. Çünkü bir çapulcu sürüsü gibi dadanıyorlar. Ölüm tek başına olsa bir ideolojik kavga ve motivasyon ararsınız. Ama ısrarla gizlenen gerçeklerden birisi şudur ki çapulcudur bunlar aynı zamanda. Çünkü ölümden daha fazla yağma yapmışlardır. Bunların adi birer hırsız olduğu, bunların şerefsiz, şereften yoksun insanlar olduğu bu yönüyle ısrarla gizlenir. Bakın o kaynaklara, can kaybının yanında sanki bir önemi yokmuş zannedilir ama öyle değil. Çok ayırt edicidir. Hep yağma yapılmıştır. Evdeki radyoya tenezzül edilmiştir. Halıya, kilime tenezzül edilmiştir. Birinci yönü bu. Öte yandan linç histerisinde harekete geçiren mekanizma şöyle çalışıyor. Bu özellikle Ruanda'da falan gelişen olaylar üzerine yapılmış bilimsel analizler var. Ben onu öldürmezsem o beni öldürecek motivasyonunu yerleştiriyor. Sen onu öldürmezsen o seni öldürecek. Dolayısıyla kendisini öldürmüş ya da her an öldürebilecekmiş gibi düşünüyor. İkinci şeyde motivasyon da bu. Bunları kolaylaştırıcı bir başka şey var. İnsan olmaktan çıkarıyor. Karşıdakini böcekleştirme deniyor literatürde. İnsan olmaktan çıkarınca insan insana bunu yapar mı? Engel ortadan kalkıyor.
O katliamcı için, o yağmacı için, o katil sürüsü için onlar artık birer insan değil, bir bebek değil, bir çocuk değil, bir kadın değil, bir hamile kadın değil, bir yaşlı adam ya da kadın değil, bir böcek. Bunu da ince ince işliyorlar. Nasıl? Temel sosyokültürel yapısı neyse onun antagonistini buluyor. Mesela Sünni Müslümansa bu dinsiz, donsuz, ana bilmez, bacı bilmez tezviratlarını yapıyorlar. Dolayısıyla katli vacip bir şeye dönüşüyor. Yani açıklamanın kolay ve en gözlemlenebilir olan yanı da bu. Dönün bakın Maraş'a. Kent süratle tanıksızlaştırılıyor katliamdan sonra. Sıkı Yönetim Komutanı 12 Eylül'de gelen Paşa operasyonun seyrini, suçunu, sorumluluğunu Alevi ve solculara yıkacak bir şekilde yeniden soruşturmanın seyrine müdahale ediyor. Öyle olunca katliamın mağduru olanlar kenti terk etmek zorunda kalıyorlar.
Maraş katliamının hiçbir zaman gerçek bir bilançosu çıkarılmış değildir.